Haberin kalbinin çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişme ile tekrar sizlerleyiz. Nijerya'daki acı kayıp, askeri helikopter kazasında 11 kişi hayatını kaybetti. Acı haber geldi. 11 asker maalesef öldü. Nijerya'nın Niger eyaletinde yaşanan trajik bir olayda, 14 Ağustos tarihinde düşen askeri helikopterdeki 11 kişinin hayatını kaybettiği bildirildi. Nijerya Hava Kuvvetleri'ne, NAF ait olan bu helikopterde bulunan 2 pilot, 4 kişilik mürettebat ve 7 yaralı asker hayatını kaybetti. NAF sözcüsü Edward Gabkwet, başkent Abuja'da düzenlediği haftalık basın toplantısında, helikopterde bulunan askerlerin zorlu bir saldırı sonucu yaşamını yitirdiğini açıkladı. Gabkwet, ayrıca helikopterdeki 11 kişinin ölüm nedeninin hala soruşturulduğunu ve netleştirilmeye çalışıldığını belirtti. Bu acı olayın ardından Niger eyaleti için zor bir dönem yaşanıyor. Sadece bir gün önce, 13 Ağustos'ta, silahlı kişilerin düzenlediği bir saldırıda 26 asker hayatını kaybetmişti. Ülkenin güvenlik durumu ve terörle mücadele çabaları önemli bir gündem maddesi olmaya devam ediyor. Nijerya halkı ve yetkilileri, kaybettikleri askerlerin anısına saygı duruşunda bulunuyor. Yaşanan bu trajedi, ülkede güvenlik ve askeri operasyonların gözden geçirilmesi gerekliliği konusunda daha fazla farkındalık oluşturabilir. Olayın ayrıntıları netleşirken, Nijerya'nın içinde bulunduğu zorlu koşulların ve güvenlik tehditlerinin altı bir kez daha çiziliyor.